Kısacası ben olan biten her şeyi eski eşime anlattım. Yalan söylemedim. Sonuçta çocuklarımın babası. Yani bilmesi gerekir diye düşündüm.
İyi yapmışsınız, doğru.
Çok da iyi yapmamışım aslında. Çünkü o bütün bunları bana karşı kullandı. O kişi yani Atilla artık burada değil. Olsaydı da zaten görüşmem mümkün olmazdı. Ama benim çocuklarım elimden alındı ve ben hiçbir şey yapamadım. Sadece 2 haftada bir babalarının gözetiminde görebileceğim onları ve ben bu şekilde yaşayamam. Mümkün değil.
Büyük bir talihsizlik olmuş.
Sormayın. Acı bir akıllanma oldu. Demek ki bazı insanlara gerçekleri söylememek gerekiyormuş. Bunu öğrendim. Bazı şeyler böyle yalancılıkla tıkır tıkır ilerleyebiliyormuş. Doğruluk, dürüstlük bir işe yaramıyormuş demek ki.
Böyle düşünmekte haklısınız çünkü dürüstlüğünüzün bedeli ağır olmuş.
Çok ağır oldu. Ben hayatımı çocuklarıma adadım ve onlar olmadan yaşayamam. Mümkün değil. O yüzden sizden öğrenmek istediğim şey şu. Ya benim durumum ümitsiz bir vaka mı yoksa çok ufak da olsa bir umut ışığı var mı?
Bu durumda olan ümitsiz vakalar var ama sizinki öyle değil.
Gerçekten mi?
Ancak kolay olacak da demiyorum. Çünkü şu an her şey aleyhinizde.
Evet.
Bakın biz şöyle yapalım. Ben dosyanızı detaylı bir şekilde inceleyeyim, sonra konuşalım.
Tamam, teşekkür ederim. Bu arada sizin ücretiniz nedir acaba?
Ben Irmak'la konuştum, acelesi yok. Önce bir bakalım davayı alabilir miyiz, durum nedir? Sonrasında bir araya gelip konuşuruz. Ödeme bunun en sonrasında. Hem bir kolaylık sağlarız, merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Gerçekten böyle beni de aradan aldınız hemen. Çok çok teşekkür ederim. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ne demek, hiç mühim değil. Ama sizden ricam bu zaman zarfı içinde herhangi bir sorun çıkartmayın, olur mu?
Yok tabii tabii, hiç merak etmeyin. Ben sizin daha fazla vaktinizi almayayım o zaman. Hoşça kalın.
Tamam, görüşürüz o zaman.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Aa, arıyor acıların kadını. Ne var Karsu? Beni bir daha rahatsız etme demedim ben sana.
Sen nasıl bana sormadan çocukların okulunu değiştirebilirsin?
Madem ben sana haber vermedim, senin nereden haberin oldu? Dur dur. Sen okula mı gittin yine ya? Ya Karsu bak, yemin ederim seni içeri attırırım.
Reha kes boş boş konuşmayı. Sen çocukların okulunu değiştirmeden önce bana sormalıydın. Bana haber vermeliydin.
Bak eski okul müdürü zırt pırt okula gittiğini söylüyor bana. Sen benim çocuklarımın psikolojisini bozamazsın Karsu. Anladın mı? Duyuyor musun beni? Ayrıca velayet bende, istediğimi yaparım ya.
Yeni okul nerede ve adı ne?
Sana ne? Sana ne? Sana ne? Ya senin çocukları görüş günün geldi mi? Duyamıyorum. Gelmedi değil mi? O zaman görüş gününü bekleyeceksin. Bir daha benden hesap sorar gibi benimle konuşma.
Allah seni kahretsin, Allah belanı versin. Daha ne diyeyim ben sana?